iki bin yirmi üç yılında aynı amaçlarla Trabzon'dan farklı illere göçen kişi sayısı ise yedi bin altı yüz kırk kişi olarak kayıtlara geçti.
Emeklerinize, yüreğinize sağlık diyorum ve inanıyorum ki Ortahisar'ımızda bir tarım ve üretim seferberliği başlatacak bir çalıştayı hep birlikte gerçekleştirmiş olacağız. Bundan bizler de burada bulunan değerli katılımcılar da çok faydalanacak ve Trabzon bu anlamda ayağa kalkacak diye umut ediyorum. Çünkü örneklerini yaşadık arkadaşlar. Bizim bir e, kadın pazarımız var Akoluk'ta. Daha öncesinde Kireçhane e, köyümüzde vardı. Kireçhane'de e, kadın pazarı kurulduktan sonra o civarda köylerde üç tane olan inek sayısının ellilere altmışlara çıktığını öğrendik. Niye? İnsanlara bu farkındalığı, üretimin önemini, e, üretim yapması gerektiğini hatırlattıkça özellikle o kırsaldaki insanlar biraz biraz bilinçleniyor ve ayağa kalkıyor. Aslında bir şeyler yapmak istiyor ama onlara ön ayak, ön ayak olacak. Onlara bir perspektif çizecek, bir doğrultu çizecek insanlara da ihtiyaç duyuyorlar. Trabzon bir turizm kenti, bir kültür kenti, bir sanat kenti, bir tarih kenti olarak tanımlanıyor ama bu çok önemli başlıkların yanında Trabzon aslında geçmişte çok değerli ürünler üreten bir tarım kenti aynı zamanda. Yani bizim Akçaabat'ın ürettiği tütünlerin Amerikalara kadar satıldığını biliyoruz. Keza fındık ve çay üretimi e, şehrimizde yapılıyor ama bunun dışında özellikle tek yıllık sebzeler, köylerde yaşayan insanların ürettiği birbirinden değerli o mis gibi ürünler artık üretilmez oldu. Herkes üretimden koptu. Şimdi köyde yaşıyor insanlar, bizim kırsal mahalle olarak nitelendirdiğimiz yerde, ama bakıyorsunuz orada yaşayan insanların yüzde doksanı yumurtayı marketten alıyor. İçme suyuna kadar, yoğurda kadar, süte kadar bütün o hayvansal ürünleri, tarımsal ürünleri marketten alıyor.
Araştırmalara göre iki bin on ikide Doğu Karadeniz'de nüfusun kırk üçü kırsalda, elli yedisi kent merkezinde yaşarken son yıllarda kırsalda yaşayan nüfusun oranı yüzde on yediye geriledi.